İnsanlar daha böyle tedirgin oluyor bu şekilde paketler çıktıkça.
Nasıl olmasınlar ki? altı Ocak Salı günü İstanbul'da bir polisi şehit eden Sultanahmet'teki hain saldırının ardından megakentin birçok noktasından bomba ihbarı yağdı. Sadece pazar günü dört şüpheli paket imha edildi.
Bu eylemi kimin yapmak istediği ve bundan ne amaç edindiğini bence e, öğrenmek lazım. Çünkü bütün her şeyin sırrı orada.
İstanbul polisi yeni yılın ilk altı gününde yaşanan iki canlı bomba olayından sonra alarma geçti. Sultanahmet'teki son patlama sonrası ise hareketli saatler yaşanıyor. altı gündür bomba imha ekipleri fazla mesaide. Pazar günü önce Esenler, ardından Marmaray'ın önüne bırakılan şüpheli paketler imha edildi. Ekipler akşam Kadıköy ve Mecidiyeköy'den ihbar aldı.
Ya abi yalan ya. Çok
Kendimi güvensiz hissediyorum.
A V M'nin önüne bırakılan karton kutularla sahipsiz çanta kontrollü olarak patlatıldı. Kentin birçok bölgesine çekilen güvenlik şeritleri vatandaşı korkuttu.
Kalabalık yerlerden korkuyoruz. Metrobüsü kullanmıyoruz. Metroyu pek kullanmıyorum. Korkuyoruz. Korku var.
Yine İstanbul'da iki A V M'ye yönelik saldırıların son anda engellenmesi de bir faciayı önledi.
A M M saldırılarla ilgili e, görünen tablo, yani istihbarat biriminin açıkladığına göre işte P K K'nın gençlik e, yapılanması olarak söylediler.
Teröristler hafta sonu çakmak gazı tüpüne sarılı bir bomba düzeneğiyle eylem yapmaya kalkmıştı.
Bir patlamanın olduğu, bir bombalı saldırı olduğu söylendi ama teknik olarak hangi tip bombanın kullanıldığı ve bu e, bombanın da daha önce hangi örgütün kullandığı bombayla yakın olduğu hiç açıklanmadı. Bence bunun açıklanması gerekiyor. Siz e, özellikle bunları açıklamazsanız e, toplumdaki o kara delik büyür. Bu sefer de e, hepimizin korkuyu saldığı söylentiler yayınlanmaya başlanır.
Terör uzmanı Mete Yarar'a göre terörün Türkiye'nin gündeminde olmasının nedeni komşuları Suriye ve Irak'taki iç savaşın bir türlü sona ermemesi.
Burada binlerce mayın, binlerce e, silah, binlerce ne diyeyim e, roket atar kayıp. Bu silahların bir miktarını bile Türkiye'ye girmiş olması potansiyel bir tehlike oluşturuyor.
Peki sınırımızdaki bu belirsizlik sürerken güvenlik güçlerinin nasıl bir önlem alması gerekiyor?
Sızan, giren, çıkan bir sürü insan var. Yani resmi rakamlara göre IŞİD'e gitmeye çalışan binlerce insan var. Binlerce insan Türkiye üzerinden tekrar geri dönüyor. Bunların her birinin birer potansiyel tehlike olduğunu düşünmeyelim mi? Evet, düşünelim. Türkiye'de bu potansiyel tehlikeyi düşünmeli, riskleri tespit etmeli ve buna karşı da önlemini almalı.